Evet arkadaşlar, şimdi wecon HMI'da RS485 ayarlarını anlatacağım. Burada gördüğünüz üzere Communication'dan COM1'den RS232 ayarlı wecon Simulate Call adresinde biz RS485 seçiyoruz wecon. Buradan da seçeceğimiz PLC wecon LV LX3V. Sağ tarafta gördüğünüz üzere bağlantı kablolarını gösteriyor. Nasıl bağlanacağını gösteriyor. 6'yı da birinci pinin ve wecon PLC'ye veyahut da RS485 wecon ve herhangi bir şeye bağlantısını nasıl yapılacağını gösteriyor. Burada <clears throat> COM ayarını özel bir ayar yapmak istiyorsanız ayarlayabilirsiniz.